Evet, ben ördüm. Bu arada 19-22 numara demişim. 19-22 numara değil tabanlığımız. 22-23 numara. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Heyecanıma verin. Şimdi şöyle normalde daha büyük sayılarda şurayı 4 sıra yaptıktan sonra kesme işlemine başlıyoruz ama benim bu ipim de biraz kalın. 4 yaptım, daha kalın düştü. O yüzden bu numara için 3 tane ördükten sonra kesme işlemine başlamamız yeterli olacak. Nasıl sayıyoruz derseniz şu şekilde 1, 2 ve 3. Şu araları sayıyoruz arkadaşlar. Bakın şu aralarda şöyle direkler var. 1, 2 ve 3. Şimdi kesme işlemini yaparken şöyle elimizi geçirelim ve orta noktayı bulalım arkadaşlar. Şu ön kısımdan. Bunun orta noktası şurası. Şu araya kısma geldi. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeterli. 6 olursa bu numara için daha şu kesmeyi bu şekilde yaptığımız için burası boğaz kısmı, ayağın giriş kısmı, burası dar olur. O yüzden 5 idealdir. Tekrar bu taraftan da sayıyoruz. Ortadan hemen yanından ön direkleri sayıyoruz. Yani şu öndekileri, araları saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde belirleyici aparatlar var. Bunlar yoksa ip de bağlayabilirsiniz. Yerinizi kaybetmemek adına. Bakın şu şekilde eşit geldi. Şimdi kesme işlemine başlayabiliriz. Kesme yerine gelene kadar şu iç kısımdaki de kalmış. Onu da örelim. Şimdi bunu alıyoruz yine aynı şekilde. İki tane örüyoruz. Normalde bunu da örmemiz lazım ama örmüyoruz. Bu iki ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Başına doluyoruz ve sıradaki işlemimiz ne? Aradaki işlem. Onu da tekrar alıyoruz. Tekrar 2 örüyoruz. 3 tane kalıyor. Üçünü bir çekiyoruz. Bu birinci sıradaki kesmemiz bu şekilde. 3 aşamalı olarak kesiyoruz. Bu birinci aşama. Aldım. 2 tane ördüm. Bunları örmüyorum. Tekrar sırayı takip ediyorum. İç kısımdaki bu şekilde alıyorum. 2 örüyorum. 3 tane kalıyor. Üçünü bir çekiyorum. Bu işaretlediğimiz yere kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Pandufta şu kesme işlemleri biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Tabii ki yaptıkça artık hafızanıza işliyor.
Bakın şimdi sona yaklaştım. Yavaş yapayım yine. Yine neredeyim? Ön direkteyim. Alıyorum. Beline doladım. 2 ördüm. 2 tanesi kalıyor. Sonra iç kısımdakini içten şu şekilde beline doluyorum. İlmeği çıkartıyorum. 2 örüyorum. Üçünü bir çekiyorum. Şimdi şurada tek kaldı. Bu teki de alıyorum. Yine başına doladım. Alıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Sonra aynen devam ediyorum. Sıra başına kadar. Ve geldim. Tekrar sıra başında 2 zincir çekmiştik. 1, 2 şu şekilde yaparsanız görürsünüz. Şuraya zincirin şu ara kısmına tığın başını dolamadan birleştirme işlemi yapıyorum. Çekiyorum. Tekrar 1 ve 2. Her sıra başında 2 zincir çekiyoruz. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Yine kesme yerini işaretlediğimiz yere gelene kadar. Çok sıcak tutuyor. Çok da gösterişli. Püskülleriyle beraber. Püskülsüz de çok şık duruyor sadece kurdeleyle. O artık sizin seçiminize kalmış. İp kadife olduğu için yumuşacık ve sıcacık tutuyor. Tabanlıklar da kaymıyor arkadaşlar. Zaten içleri şöyle göstereyim. İçleri, pardon, içi eva, dışı ince bir deri kaplama bir tabanlık. Kesinlikle kaymıyor. Ben oğluma kullanıyorum. Yıpranma kısmına gelince de şöyle. Yani ben bir fil kullanıyorum. Yıpranma olmadı. Tabii ki zamanla kullandıkça artık yani dışarıdan hazır aldıklarımızın da bir ömrü var. Kullanıyor ve sık yıkıyorsunuz. İlla ki derilerinde bir çatlamalar olabiliyor ama artık yani o da bir zarar vermiyor. O da hemen oluşmuyor. Ben hiç o konu hakkında da bir şikayet almadım açıkçası.
Sadece şu eva tabanların üzerlerinde bu, yani alt kısımlarında deri olanları değil de şey olanlar var. İnce bir kumaş ya keçe gibi diyeyim. Onlar soyulma yapıyor. O keçesi atıyor. Şu eve kalıyor. Ona da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Alabilirsiniz yani hangi tabanlık rast gelirse alabilirsiniz. Ben derileri de daha çok tercih ediyorum. Şimdi bu yere geldik. İşaret koyduğumuz kesme yerimize geldik. Bu ikinci kesmemiz. Bakın sadece burada birinci kesmemizde önden ve içten yapmıştık. Burada sadece şu ön direkleri alacağız. Bu birincisi. Tekrar aynısı. 2 ilmek ördüm. 2 ilmek tığımda kaldı. Başına doluyorum. Yandakine geçiyorum. İçtekini almıyorum. Ön direkler. 2 tane ördüm ve üçünü bir çekiyorum. Mantık aynı. Sadece ön taraftakileri alıyorum. 2 ördüm. Yana geçtim. 2 ördüm ve üçünü bir çekiyorum. Başına doluyorum. Çıkartıyorum. 2 ördüm. Tekrar başına doladım. Yan tarafa geçtim. 2 ördüm ve üçünü bir çıkarıyorum. Bu ikinci kesmemiz arkadaşlar. Şu şekilde 2 ördüm. Son yere geldik. 2 örüyorum ve 3 tane ilmeği bir çıkarıyorum. Şimdi içteki geldi. İçtekini örüyorum. Sıra başına kadar devam ediyorum. Geldim. Tekrar zincirin başında birleştirme işlemini yapıyorum ve 2 zincir çekiyorum. Şimdi artık bu sırada son kesmemiz oluyor. Kesme yerine kadar örüyoruz. Pardon.
Evet, yaklaştım. Bu son kesmemiz. Artık bunu da yapınca kesme işlemimiz bitecek. Bakın şu işaret koyduğumuz yer, şu arkayı unutmayın. Unutabilirsiniz ilk başladığınızda. Şu arkayı da örüyoruz. Şimdi son kesmedeyiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Kesme işlemini yaptık. Bakın şöyle 2, 2, 2 bu şekilde oluştular. Şimdi bu iki tanenin şu şekilde arkadan geçiriyoruz. Yani tek bunu almıyoruz. İkili. İkisini arkadan doladık. Çekiyoruz. İki tane örüyoruz. İki taneyi örmüyoruz. Artık burada tığımızı da biriktireceğiz. Tekrar başına aldık. Yana geçtik. Bakın yine bir ikimiz var. Tekrar doladık. Arkadan çıkardım. İki tane ördüm. Bu ilmek burada birikiyor. Tığımızda biriktiriyoruz. Tekrar başına doladım. İkili bakın. Arkadan doluyorum. İki tane örüyorum. Tekrar bakın 2. Arkadan doladım. Çıkarıyorum ilmeğimi arkadan. İki tane örüyorum. Tekrar tığda birikiyor. Diğer kalan. Başına doladım. Artık son. Tekrar aldım. 2 ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tığımda birikmiş oldu ilmeklerim. Şimdi yavaşça başına doluyorum ve hepsinin içinden yavaşça çıkarıyorum ilmeğimi. Burada kasmayın elinizi ki gerilmeyin. Sakince içinden çıkarın. Sonra bir tane örüyorum. Bitti arkadaşlar. Bakın toplandı. Şimdi buraya almıyorum ve sıradaki işlemimle içten. Aynı şekilde örmeye devam edeceğim ama şurada bakın şununla bunun arasında mesafe oldu. Şöyle ilmeğinizi yaklaştırın ve burayı da biraz böyle yani bol tutmayın. Sıkı da tutmayın. Şu şekilde yaklaştırarak birbirine örün. Bu şekilde içinden geçirin.
1 ve 2. Yani şurada delikler oluyor. Mümkün olduğunca o deliği az yapmaya çalışın. Yakınlaştırarak. Tekrar sıra başına kadar örüyorum. Artık kesme işlemim bitti. Bundan sonra tekrar bir püf noktası var. Bundan sonraki sırada onu göstereceğim size. Matkap sesi geliyor. <laughs> Şansım. Siz orayı duymayın. Evet, birleştiriyorum. Tekrar 2 zincir. Tekrar sıra başına kadar, yani sıra başı demeyeyim, kesme yerine kadar örüyorum. Orada da bir püf nokta var. Size göstereceğim. Tığım iyice silikona çıktı. Hızlı bir şekilde örüyorum. İp kalın olunca tabii ki böyle daha dolu dolu kalın bir örgü düşüyor. Ama ipler renklerine göre farklılıklar gösterebiliyor. Kalınlıkları, incelikleri. Bu biraz kalın. Evet, geldik. Şurayı unutmuyoruz. Şu işaret koyduğumuz yer. Bakın, içte kalan kısmı da örüyoruz. Örmezsek orada bir boşluk oluşur. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir püf nokta var. Artık şu şekilde de ilmekleri elinizle şöyle yaparsanız açmış olursunuz. Artık kesme işlemimiz bitmişti. Bakın, işaret koyduğum direğin burası. Başına alıyorum. Bakın şu araya, şurada şöyle bir ilmek diyeyim, ilmek oluştu. Bunu alıyorum. Sonra buraya işaret koyduğum yere geliyorum ve bunun boşluğuna, bakın şurada bir boşluk var. Burayı da batıyorum. Sonra arkadan ilmek alıyorum. Buradan çıktım. Tekrar buradan da çıkıyorum. Bakın 1, 2 ve 3 oldu. 1 ve 2. İsterseniz orayı tekrarlayalım. Burada biraz anlaması zor olabiliyor.
Tekrar geri söküyorum. Tekrar göstereyim. Bakın şimdi şu son örgümüz açılmış. Onu da örelim. Bakın şu işaret koyduğumuz yer, direğimiz şu. Şimdi onun şu ara kısmında şöyle bir ilmek var. Bakın şurada. Bunu alıyoruz ve karşıya geçiyoruz. İşaret koyduğumuzu takip ediyoruz ve burada bir delik var. Buradan içeriye batıyoruz. Arkadan ipimizi aldık, çıkardık. Tekrar bu girdiğimiz yerden de geri çıkıyoruz. Bakın 1, 2 ve 3 oldu. Aynı şekilde trabzan örüyoruz. 1 ve 2. Burada direğimiz oluşmuş oldu. Tekrar şurasıydı işaret koyduğumuz yer. Hemen sıradaki şunu da örüyoruz. Bakın iç taraftakine gelmiş sıra. Bunu da örüyoruz. Aynı önümüzde hangi sıradaysak önden arkadan olacak şekilde örüyoruz.